Yaşlı kadın evcil canavarının daha hızlı büyümesi için her gün taptaze domuz etini nehre atıyordu. Hatta bir gün bir mandayı seçti, gözlerini kapattı ve hayvanı doğruca suyun kenarına sürdü. Gel al der gibi. Ama verdiği yiyecek yaratığın açlığını doyurmaya yetmiyordu. Bu yüzden kadın akıl almaz bir şey yaptı. Kocasını itip suya düşürdü. Sonra polise gidip kaybolduğunu söyledi. Böylece onu da besin olarak kullanmayı umuyordu. Polis gerçekleri bilmediği için hemen dalgıçları gönderdi. Fakat kocaman gölde tek bir balık bile bulamadılar. Tam o sırada dalgıçlardan biri garip bir mağara fark etti. Merakına yenilip yaklaştı. İşte felaket de o anda patladı. Partneri olanları görünce paniğe kapıldı ve onu çekip çıkarmaya çalıştı. Sonunda tekneyi güçlükle ulaştılar ama adamın belden aşağısı tamamen yok edilmişti. Kadın komiser durumun vahametini görünce derhal merkezden destek istedi. Canavarı sudan çıkarmak için helikoptere bütün bir inek bağladılar. Ama bu timsah sadece dev değildi, aynı zamanda kurnazdı. Gece sessizleşene kadar bekledi. Sonra yavaşça kıyıya doğru süzüldü. Yaratık görünür görünmez herkes silahını kaldırdı, ateşe hazır bekledi. Fakat bu canavarın gücü akıl sınırlarını zorluyordu. Suyun içinden adeta fırladı, ineği tek hamlede ısırdı ve tek bir çekişle helikopteri bile suya doğru sürüklemeye başladı.